Ben Sakarya'dan Hatice. İnsanlar çekingenlik duygusunu nasıl yenilebilir?
Canımın içi o koruma refleksiniz normal o yani, adamlar psikopat insanlar, sağı solu belli olmuyor. Yani kızların da bayağı bir kısmı tehlikeli. Erkeklerin zaten epey büyük bir bölümü tehlikeli. Sağı solu belli olmadığına göre, kıskanç ve hasut olduklarına göre, ne yapacaklarını kestiremediğine göre çekingenlik en akılcısıdır. Kedi bile patisini çok dikkatlice uzatıyor, geri çekiyor, dikkat değil mi? Yani sesi direkt dokunabilir. Genç kızların da özellikle çekingen olması bence makul. Ya ama o teşhisi çabuk koyabilirlerse çekingenliği de yenebilirler. Çünkü güvene ihtiyaçları oluyor. Güven olması için karşıdaki insanın aklı başında makul birisi olduğunu görmeleri gerekir. Yani dengeli olduğunu anlamaları gerekir. Çoğu dengesiz. Apar topar evlenmesi. Geçenlerde de adam evlenmiş, kızı sürükleyerek götürüyor. Ne kadar ayıp, çirkin. Hadi evlendiğini düşünelim. Sen onu sürüklemeni nereden çıkartıyorsun yani? O hakkı nereden kazandın? İmza attıysan o senin kölen değil ki yani. Değil mi? Yani kadın senden tamam kabul ettiğini söylüyor ama ya o tip bir hak getirmez sana. Yani özetle benim canım güzel yüzlü, çok hanım bir kız. Çok mazlum. Canımın içi seni çok üzerler, mecbursun öyle yapmaya. Dikkatli olacaksın. Yani özellikle delikanlılarda falan çok çok özenli ol. Başına der de sen çok nazik, kibar bir kızsın. Tehdit etmeye kalkabilir. Falan çok dangalak adamlar var, beraber resim çektiriyor falan. Anana gönderirim, babana gönderirim, dayına gönderirim. Terbiyesizlik yapıyor. Çekingen hoca onlar da korkuyor yazık. Daha abartılı şeyler yapmaya başlıyor. Bir sefer onda resmini çekiyor. Bu sefer daha da bunu da gönderirim diyor. Mahvedeceğe kadar uğraşıyor. Onun için bence dikkatli olmanda fayda var. Onda kaybedeceğim bir şey olmaz. Muhtemelen işte gençlerle, arkadaşlarla falan konuşurken çok aşırı temkinli olmasından kaynaklanan o uzaklığı beğenmiyor anladığım kadarıyla. Tamam, o öyle bir riski var ama korunmanı da sağladığına göre biz onu tercih ederiz. Yani korunman daha öncelikli.